Perihan. Perihan açar mısın lütfen kapıyı? Ama konuşmadan olmaz böyle bak açık açık.
Açmayacağım Celal, rahat bırak beni.
Ama yani Perihan bak. Anne ne yapıyorsun sen?
Nazar için üzerlik yaktım oğlum.
Ya çek şunu Allah'ını seversen. Sırası mı şimdi ya?
Oğlum bu kadının böyle delirmesinin başka sebebi olabilir mi? Şu haline bak, koskoca adam kapı kuluna döndün. Herkeste bir gerginlik, dengemizi şaştık. Nazar evladım nazar. Çıkması lazım, geç bakayım şöyle. Gelin! Gelin aç şu kapıyı. Aç yavrum, içeriği de bir tüttür. Oh çek içine kızım, çek içine.
Anne dur.
Ha, tütsü içeri, nazar dışarı.
Ay anne şuna.
Oh kem gözler dışarı.
Anne şuna. Nefes alamıyorum, nefes. Nefes alamıyorum.
Kem gözler dışarı.
Gel Perihan gel seni bahçeye çıkartayım.
Valizimi al, valizimi.
Tütsü içeri.
Tamam gel gel anne Allah'ını seversen ya.
Kem gözler dışarı. Celal çocuklar nerede? Onları da yukarı yolla da onları da bir tütsüleyeyim evladım. Tüt, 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 tüt. Tütsü içeri, nazar dışarı.